Ne oluyor biliyor musun? Böyle bazı zamanlarda acıyı anlatmak daha da anlamsız acılar doğuruyor. Konuşsan şimdi her söz havada kalır. Bazen de işte tam zamanı diyorsun. Suskunluğunu bölüyorsun. Tane tane. O gün geldiğinde ise nutuk atmanın zamanı değil. Bak neşemiz yerinde. Karartma içimizi diyerek ne vaktiyle sessizliğimizden anlıyorlar ne de konuşsak bizi duyuyorlar. Aslında nefesimize yapışan o ses, söz, ruhi. Sesimi duyan var mı? O ses işte. Tam da o kalp bizde. Geri kalan her şey büyük bir boşlukta, yankı bazen. Bir de resimler kalıyor geriye ve hatıralar boş evde. Viran, hallaç, perişan bir zihin. Sükunetin zamansız feryat ve çığlığını bastırıyor içimize. Boğuluyoruz biz de işlerinde. Kağıttan bir ev değildir oysa insan. Biraz sevgi, biraz şefkat ama önce insan. Sevgilerimle.